Milletvekili adayı oldunuz. Bu konuda daha önceki bir sevda mıdır yoksa öyle bir gelen bir istek midir? Bu konuda bize bilgilendirirseniz sevinirim.
Tabii ki. Tabii ki şimdiye kadar ben aktif olarak siyasetle uğraşmadım. Nereden çıktı bu sorusu gayet doğru bir soru. Ben kısaca bir kendimi tanıtıp arkasında da neden milletvekili aday adayı oldum ve neden CHP onu açıklamaya çalışayım. 1993 yılında ben Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldum. Mezuniyetten sonra o dönem Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olan Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı'nda yaklaşık 2,5 yıl uluslararası projelerde yurt dışında görev aldım. Askerlik görevinden sonra bankacılık hayatım başladı, yaklaşık 20 yıl sürecek olan. Bu 20 yılın 12 yılını çeşitli bankalarda Gaziantep'te şube müdürü olarak çalıştım. 2019 yılında Avrupa Birliği projelerinde çalışmak üzere bankacılıktan ayrıldım ve farklı şehirlerde KOBİ'lere ve girişimcilere finans eğitimleri verdim. Ve halen de hem projelerde görev alıyorum Avrupa Birliği projelerinde hem de Gaziantep Valiliği, İzmir Büyükşehir Belediyesi gibi kurumlarımıza yatırımlarla ilgili fizibilite raporları hazırlıyorum ve finansal danışmanlık yapıyorum. Tabii bankada olduğumuz süre içerisinde aktif olarak siyasetle ilgilenme şansımız yoktu. Bankacılıktan sonra da genelde farklı şehirlerde görev aldım. Çok siyasetle ilgilenemedik. Ama artık ülkemizin geldiği noktadan itibaren ben işte emekli de oluyorum EYT kapsamında. Ekonomik bağımsızlığımıza da kavuştuk bir şekilde. Artık ülkemiz için, şehrimiz için bir şeyler yapmam gerektiğini, bilgimi, birikimimi, tecrübemi kamu için, toplum için kullanmam gerektiğini düşündüm ve böyle bir yola girdim. CHP biz ülkenin aydınlık geleceğini, demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü ve adaleti CHP yönetimiyle geleceğine inanıyorum. Düşüncemiz bu. Ailemiz de hep bu düşüncedeydi yıllardır. Ülkemiz gerçekten çok sıkıntılı bir süreçte geçiyor. Haksızlık var ülkemizde, hukuksuzluk var, adaletsizlik var. Ülkemizde maalesef 20. 21. yüzyılda halen yatağa aç giren çocuklar var. Şehrimiz